17 günlük tam kapanma yarın sabah saat 5'te sona eriyor. Haliyle dönüş yolculuğu da başladı. Otogarlar hareketlendi. Hareketliliğin önümüzdeki 2 gün boyunca da sürmesi bekleniyor.
Dönüş olarak nitelendirdiğimiz seferlerimiz pazartesiden itibaren bekliyoruz. Yani 2-3 gün olarak 2-3 veya da 4 gün İstanbul'a dönüş Türkiye genelinde tahmin ediyorum. Özellikle bizim Hatay bölgesi arabalarımız dolu. Yoğunluk var. Talep çok yüksek seviyede. Bekliyoruz. Zaten doluluk oranı da %80'lerde.
Biletler hep satıldı mı?
Hepsi satıldı efendim. 3-4 günlüğüne yerimiz yok denilecek derecede talep var. Arabalarımız dolu.
Kapanmadan önce gittim.
Yarın iş var mı?
Aynen, iş var.
Daha yasak olduğu için biletler daha duruyordur yani. Aynen.
Peki gidecek miydiniz? Kapanma çıktı diye mi erkenden gittiniz?
Yok, benim eşim zaten Antep'teydi. Ben o yüzden gittim sonradan. Bayramı zaten gidecektim.
Bayramda gidecektiniz ama
Kapanma gelince de gittim.
erken aldım diyorsunuz. Dönüş başladı.
Evet, başladı maalesef. Doğru söylüyorsunuz.
Kapanma bitiyor yarın.
Evet, bitiyor.
Ne zaman gitmişlerdi?
15 gün oldu. Sağlıkçı eşim. Onunla da onu değerlendirdiler. Memlekete gittiler. Geldiler, şimdi dönüş var. Bakalım.
Yarın başlıyoruz artık tekrar.
Evet. Başlıyoruz.
Ben Muş'tan geliyorum.
Kapanmadan önce mi gitmiştik?
Kapanmadan önce gitmiştik. Yarın mesai başlıyor, dönüyoruz tekrar işimize.
Nasıl geçti tatil?
Vallahi hep evde geçti. Ailemizle geçti. Annemizle, babamızla. Tatilimizi bitirdik. İşimize geldik, işimize dönüyoruz.
Ne zaman gitmiştiniz?
Ayın 27'sinde.
Karardan hemen sonra.
Yok, karardan sonra gittim. İzin aldım, döndüm işte.
Kapanma tabii. Kapanma döneminde gittim. Şimdi dönüyorum. Öyle.
Sıkıntı oldu mu izinler konusunda?
Yok, sıkıntı olmadı, problem olmadı. Yani izin sebebiniz geçerliyse sorun çıkmıyor. Geçerli nedenle geldik zaten, sağlık nedeniyle geldik. Arada zaten bayram izni var. Bir problem olmadı ama bilmiyorum, tabii ki sıkıntılı bir süreç. Herkese sağlık diliyorum.